Merhaba. Bu çalışmamızda çengel tekmeye karşı pençe tekniğiyle kontra, eş zamanlı kontra uygulayacağız. Ön çalışmamızı yaptık. Çengel tekmelerimizi yapalım. bir, iki, üç, dört, yüz adet uygulayalım. Pençe yüz adet. Her yönden. Evet, yüz tane uyguladık. Sağ ayağım önde, çengel tekmeyi iç tarafa uyguluyor ve genişliyor dengem. Genişledi, toplandım, pençe, aparkat, aparkat, pençe dört, kontrol beş, altı. Ön tekme bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sağ ayağımı uyguluyor. Toparlandım. Pençe. iki, üç, dört, beş, altı. Kasık tekmesi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üçüncü ayak tekniğim low kick. Çengel tekmeyi uyguluyor. Dengemi sağladım, pençe. iki, üç, dört, beş, altı. Low kick. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört yan tekme. iki, üç, dört, beş, altı. Yan tekme. bir, iki, üç, beş, altı. Tekme. Diz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son ayak tekniğim. Çengel tekme. Aldı. Pençe. iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sağ ayağım dıştan denge bozuyor. Çengel tekmeyle.
Pençe. iki, üç, dört, beş, altı. Ön tekme ilk tekniğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çengel tekme geliyor. Uygulayacağım kasık tekmesi. Pençe. iki, üç, dört, kontrol, kontrol. Kasık tekme bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç, low kick. iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Low kick. Yan tekme. Çengel tekmeyle alıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yan tekme. Diz. dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son ayak tekniğim çengel tekme. beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.